Son derece önemli bir konu başlığı kira geliri ve beyannamesi. Bakan Şimşek diyor ki siz yorulmayın, biz kapınıza kadar getireceğiz ve bu anlamda da aslında kira gelirine denetim kıskacı çıkıyor karşımıza ve kurtuluş yok. Sonra biz gayrimenkul boyutuyla da bakmak istiyoruz. Ali Dumankaya ile de konuşacağız. Dumankaya İnşaat Yönetim Kurulu üyesi ama öncelikli olarak Profesör Doktor Şükrü Kızılot'a merhaba demek istiyorum. E, kiraya kıskaç emlağı etkiler mi boyutuyla her açıdan hocamızla konuşacağız. Hocam merhaba, Finans Kafe'ye hoş geldiniz.
Merhaba, iyi yayınlar diliyorum. Hoş bulduk efendim.
Teşekkürler. Önemli bir haber, ayrıntıları önemli ve sonrasında aslında e, farklı dikkat çekişiniz de olacak ama öncesinde bir haberi izleyelim mi? Üzerine konuşalım isterseniz daha sağlıklı olur.
Tabii efendim, memnuniyet.
Kira beyannamenizi biz hazırladık, siz onaylayın.
Maliye Bakanı Mehmet Şimşek, kira geliri olan ev ve iş yeri sahiplerinin yeni beyanname sistemini bu sözlerle özetledi. Yeni sistemle ilk beyannameler bir Mart'tan itibaren verilecek. Eski sistemde beyan edilen vergiye tabi kira gelirini ev sahipleri kendileri yazıyordu. Maliye Bakanlığı sistemi değiştirdi. Tapu, bankalar ve sigorta şirketlerinden ayrıntılı bilgiler toplandı. Bu bilgilerle hazırlanan beyannamelere ev sahiplerinin ödeyeceği vergi tutarlarını yazdı. Ancak bu rakamlar nihai rakamlar değil.
Beyan esastır. Beyannameyi doldurup mükellefe göndermemiz hiçbir şekilde nihai bir durum değildir. Yani biz bir fiili durum yaratma peşinde değiliz. Beyanname yine esastır. Mükellefimiz tabii ki o verilere bakar. Doğruysa onaylar, doğru değilse doğrulatır.
Yeni sistem kira geliri nedeniyle vergi beyannamesi verecek mükellef sayısını da arttırdı. üç yüz yetmiş iki bin yüz yetmiş bir kişi bu sistemle kira geliri elde ettiği tespit edilerek mektup gönderilenler arasına katıldı.
Evet, beyanname esastır diyor Maliye Bakanı ve hemen sorular da gelmeye başladı aslında kirayla ilgili. Bunun için zaman kaybetmeden Profesör Doktor Şükrü Kızılot'a merhaba diyelim. Hocam tekrar merhaba. Önemli açıklamalar.
Merhaba efendim.
Bir anlamda denetim kıskacı daha da sıkıyor ve kurtuluş yok gibi gözüküyor, kaçış yok gibi gözüküyor. Kayıt dışıyla mücadele dediğimizde kira gelirinde. Bu haberi nasıl yorumladınız, onunla başlayalım isterseniz.
Efendim, haberi dinlerken yıllar öncesine gittim, on yıl öncesine. İngiltere'de böyle bir uygulamayı görmüştüm. Vergi mükelleflerine Beyannameleri gönderiliyor. Biz sizin adınıza beyannamenizi hazırladık. Bir bakın. Buna ilave edeceğiniz herhangi bir geliriniz varsa onu da beyan edin. Şu tarihe kadar verin diyorlardı. Ve o zamanlar içimden demiştim ki ya bu benim ülkemde de olsa ne kadar iyi olur. Böyle maliye gönderse beyannameyi, gelirleri. Şimdi onun benzeri bir olay. Sayın Bakan da uzun süre İngiltere'de görev yaptı. Orada da o da onu gördü. Daha çağdaş bir yaklaşımla öncesine kıyasla mükelleflere beyannameleri gönderiliyor. Bankaya yatırıldığı için kiralar bankalardan tespit ediliyor. Ee, aynısı ise hiç zahmet etmeyin, altını imzalayın dercesine mükellefe işini kolaylaştıran bir uygulama. Fevkalade çağdaş ve güzel bir uygulama. Bu yapılırken de kira gelirini beyan etmeyenler varsa veya etmeyecek olanlar varsa onlara da kibarca bir mesaj verilmiş olunuyor. Deniliyor ki bakın biz sizin kira gelirinizi tespit ettik. Dolayısıyla siz bunu bize kendiliğinizden beyan edin. Herhangi bir cezaya muhatap olmayın. Çünkü amacımız size ceza kesmek değil, kira gelirinizin vergisini almak.
Evet hocam.
Ola ki beyan etmezseniz o zaman istemeyerek de olsa ceza alınacağız mesajı veriliyor.
Evet ee, sorular da geliyor. Sorularla ilişikte bir aslında e, beyanname kimler verecek, kimler vermeyecek? Ofisten elde edilen kira geliri dediğimizde işte orada önemli bir ayrıntı var. Biri ona varan ev kirasıyla e, ofis kirası arasından vergide ciddi bir uçurum var. Bire ona varan neredeyse. Bu uçurum bu kez kapanabilir mi? Burada nasıl bir beyanname yok? Size beyanname yok. Hatta vergi iadesi var. Haberi verebiliriz. Kimlere?
Evet, şöyle efendim, konut kira geliri elde edenler iki bin sekiz yüz liraya kadar yıllık kira geliri elde ediyorlar ise beyanname vermek zorunda değiller. İstisnadan yararlanabiliyorlar. Sadece ticari ve mesleki kazancından dolayı gerçek usulde gelir vergisi mükellef olanlar bundan yararlanamıyor. Takdir edersiniz ki yıllık iki bin sekiz yüz lira düşük bir rakam, özellikle büyük illerde hemen hemen herkes de yıllık kira geliri bunu aşar. Onlar beyan edecekler. Yazlık evlerine yazın konut olarak kiraya verenler iki bin sekiz yüz lira yaşıyorsa toplamda onlar beyan edecekler. İş yeri kira gelirlerinde belirttiğiniz gibi durum değişiyor. Orada yirmi üç bin liralık bir eşik var. Gayrimenkulünü iş yeri olarak, yani dükkan, büro vesaire olarak verenler iki bin on bir yılında yirmi üç bin lirayı aşan bir gelir elde etmişlerse beyan edecekler. Örneğin e, gayrimenkulünü büro olarak bir avukata, bir doktora veya bir başkasına ayda bin beş yüz liraya veren birisi Yıllık on sekiz bin lira edeceği için onu beyan etmeyecek başka geliri yoksa. yirmi üç bin liraya aşanlar beyan edecekler. Bu tutar iki bin on iki yılı için de yirmi beş bin lira oldu. Beyan ettiklerinde sizin altını çizdiğiniz gibi e, vergi ödemeyecekler, vergi iadesi alacaklar. Yani üste para alacaklar. İş yeri kira geliri olanlar hiç endişe etmesinler.
Bir de üstüne para alacaklar.
iki bin on bir yılında yıllık yüz bir bin liraya kadar olan kiralara ödenecek vergi çıkmıyor, vergi iadesi çıkıyor, üste para alacaklar.
Evet.
Bunun nedeni kira ödemelerinde stopaj dediğimiz vergi kesintisi yapılıyor kaynakta peşin peşin kiracı tarafından. O mahsup edildiğinde örneğin yıllık altmış bin lira, yıllık seksen bin lira, e, hatta doksan bin lira kira geliri elde eden birisi bunu beyan etmekten hiç çekinmesin, üste para alacak, vergi iadesi alacak.
Evet.
yüz bir bin lirayı aştığında sözünü ettiğim tutar iki bin on iki yılı iş yeri kira gelirleri için yüz on bin lira gibi bir rakam. Ama konutlarda beyan sınırı iki bin on ikide üç bin lirayı aştığında oluyor.
Evet.
Belirttiğiniz gibi neredeyse bire on bir beyan eşiği farkı var.
Değil mi? Yatırımları da belki etkileyebilir. Gayrimenkul yatırımlarını etkiler mi? O zaman mesela e, ev almaktansa belki yatırım aracı olarak ev almaktansa ofis mi almaya dönebilir izleyiciler? Nasıl e, bir yanıt alsınlar sizden?
Efendim tebrik ederim sizi. Hemen bir saniyede yatırım uzmanı <laughs> olarak te- teşhisi koydunuz. Evet, e, aynı şeyleri ben de söyleyebilirim. Gayrimenkul alacak olanlar özellikle birden fazla konut alacaklar ise veya değerli bir konut alacaklarsa kiraya vermek için e, bu düşüncelerini gözden geçirsinler. Çünkü gayrimenkulü konut olarak alıp kiraya verdiklerinde vergi ödemek durumuyla karşı karşıyalar. E, oysa iş yeri olarak kiraya vermeleri halinde örneğin iki bin on ikide bir iş yeri alacak olan kişi e, aylık dokuz bin lira civarındaki kira geliri nedeniyle ödenecek vergi çıkmayacak. Hatta vergi iadesi çıkması söz konusu.
Alacaklar.
Yatırımcılara iş yeri almalarını tavsiye ederiz bu nedenle.
Peki hocam. Çok kısa olarak izleyici soruları da var. Bir ikisini yanıtlamak istiyorum. Ali Dumankaya da bizi bekliyor. Biraz önceki gayrimenkul boyutunu da kendisine soracağız. Tunç Karadeniz der ki iş yeri kirası stopajından iade alınır mı ki yanıtladınız. Kaç sene geriye dönük alınabilir? Kira sözleşmesinde damga vergisi kalktı mı der.
Efendim damga vergisi kısmı kesildi.
Hı hı.
Alo.
Evet, biz dinliyoruz sizi hocam.
E, sorunun damga vergisi ilgili kısmı kesildi. Acaba tekrarlamanız mümkün mü?
Tabii ki. Ee, kaç sene geriye dönük kira stopajı alınabilir, iadesi alınabilir diyor ve kira sözleşmesinde damga vergisi kalktı mı diye ekliyor Tunç Bey.
Evet. E, şimdi mükellefler e, zaman aşımlı yıllar için dilekçe ile başvurmak kaydıyla talep edebilirler. E, iade alabilirsiniz yazısı geldiğinde de bir yıl içerisinde bunu tahsil etmeleri gerekiyor vergi dairesinden. Zaman aşımı dediğim süre de geriye dönük beş yıl oluyor. Damga vergisine gelince e, pul yapıştırma olayı zaten çok önceden kalkmıştı. Soru da o değil. Damga vergisi olayında şahıslar arasında yapılan, vergi mükellefi olmayan kişiler arasında yapılanlarda damga vergisi yok.
Evet.
Ama karşı taraf vergi mükellefi ise, yani defterine kaydediyorsa bunun giderini, gelirini, o zaman damga vergisi uygulanması söz konusu.
Evet.
Kira sözleşmesi aynen uzuyorsa otomatikman yine ilave bir damga vergisi gerekmiyor. Yeniden hazırlanırsa o zaman damga vergisi gerekiyor.
Profesör Doktor Şükrü Kızılot, çok teşekkürler. Değerli görüşlerinizi Finans Kafe'de bizimle paylaştınız. Teşekkürler hocam. Bir izleyicimiz der ki Nazif Cebeci e, bu otokontrol sistemi ve kira gelirine denetim kıskacı ile ilgili olarak yanlış beyanın önüne geçebilirse başarılı olur. Bu uygulama otokontrol sistemi meydana getirebilir diyor. Ve hemen bir gayrimenkul uzmanına dönelim. Gayrimenkul e, şirketine dönelim. Dumankaya Yönetim Kurulu üyesi Ali Dumankaya telefon konuğum. Ali Bey merhaba, Finans Kafe'ye hoş geldiniz.
Merhabalar, iyi yayınlar.
Teşekkürler. Hocamızı da dinlediniz. Ee, özellikle ofis yatırımı ve ev konut yatırımı dediğimizde vergide bir hayli arada farklılıklar çıkıyor karşımıza.
Evet.
Özellikle maliye şimdi kapıya kadar beyannameye getirecekken. Ee, ne dersiniz, gayrimenkul yatırımlarını etkiler mi vergi kıskacı? Özellikle ofise bir yönlenme olur mu?
Şimdi aslında olaya şöyle bakmakta fayda var. Maliyenin şu an için yapmış olduğu bir kolaylık. İşin e, prosedürel kısmını e, beyanname verip onu gidip e, vergi dairelerine e, beyan etme vesaire o tarz bir prosedürü ortadan kaldırmış oluyor. Bu anlamda olumlu bulmakta fayda var. Ve kayıt dışı ile mücadelede de ciddi bir adım diye düşünüyorum. Sonuçta yedi yüz elli binden bir milyon iki yüz bine çıkmış kira beyanı. Bu açıdan pozitif bakıyoruz. Ee, tabii olay bizim açımızdan baktığınızda bir e, daire yatırımı yapan bir yatırımcı ve bir de kira iş yeri e, yatırımcısı açısından bakmak lazım. Biraz önce Şükrü Bey'in bahsettiği konuyu da dikkate alarak burada da şöyle bir durum karşımıza çıkıyor. Küçük yatırımcı ile büyük yatırımcı arasındaki fark.
Tabii e, dokuz bin T L aylık e, gelir elde etmek için yaklaşık bir milyon, bir buçuk milyon, iki milyon T L'lik yatırım yapmak gerekiyor. İşin boyutu biraz daha yüksek. E, normal daire yatırım yapmak isteyenler ise bugün şartlarda ortalamada yüz bin T L'lik bir yatırımla daha uygun fiyatla alıp bu yatırım yapabiliyor. Ve burada da muafiyetler var. Şimdi her ikisinin artıları var. E, yatırımcı açısından e, büyük miktarda yatırım yapabiliyorsanız iş yeri doğal olarak e, yatırım yapmak bu anlamda bir mantıklı olabilir.
Evet.
Ama e, hiç kimse yatırım yapmasın diyorsak o zaman zaten Türkiye'nin piramit olarak düşündüğümüz zaman büyük miktarda e, bedel ve e, iş yeri alabiliyorsa insanlar ancak o muafiyetten faydalanabiliyorlar.
Evet.
Bence e, ikisinin de artıları var. E, eksileri var mı? E, artık hepimizin kayıt içinde olmamız.
Olmamız gerekiyor zaten. Bu bir gereklilik diyorsunuz. Bunun altını çiziyorsunuz.
Evet.
Ali Dumankaya, ben de size çok teşekkür ediyorum. Dumankaya İnşaat Yönetim Kurulu üyesi. Teşekkürler. Şimdi kısacık araya gidelim. Aranın ardından iş kadınlarına, iş adamlarına imaj tiyoları vereceğiz. Özellikle değişen bu dünya düzeninde. Kısacık aranın ardından.